Çilingir Merkezi'nden Ümit Usta ben. Bugün yangın kapılarında güvenlik önlemleriyle alakalı birkaç önemli tavsiyede bulunacağım size. Yapılan hatalardan başlayalım. Öncelikle hata bir. Yangın kapımız, şu anda yangın boşluğundayız. Burası hırsızların en rahat çalıştıkları alan. Gün boyu kullanılmayan, sadece acil durumlarda kullanılan, hatta çoğu binada ardiye olarak kullanılan bir alan. Hırsızlar giriş kapısından gelip burada rahatça evlere giriş yapabiliyorlar. Peki buradaki güvenlik önlemi nasıl alacağız? Hata bir. Binanın ana giriş yangın kapısını mühürlemek. Çoğu binada maalesef bu kapı e, mühürlenerek içeriden de dışarıdan da açılması engelleniyor. Unutmayın ki bu kapılar acil durumlar içinde hızlıca açılmak için yapılmış kapılar. Bu sizin güvenliğinizi çok ciddi anlamda riske düşürecek bir hata. Hata iki. Bazı kapılarda şurayı gösterelim. Kapının dışından kapıya işlem uygulanıyor ve kilit mekanizması yerleştiriliyor. Kesinlikle yangın kapınızın dışında herhangi bir giriş olmaması lazım. Bugünkü uyguladığımız işlemde de aynı şekilde dışarıdan bir delik vardı. Biz diğer uyguladığımız kilitleri kapının içerisinden dışarıdan kesinlikle müdahale edilemeyecek şekilde yaptık. Hata üç. Karşınıza gösterelim. Yangın kapısının kilidinin geçeceği mekanizmanın et kısmı kapıdan dışarıdan uzak olması lazım. Etli olması lazım ki levye ile takıldığında burası koparılıp atılmasın. Burada gördüğünüz gibi sadece kancaların geçeceği şekilde ve etli bir şekilde güçlü olması lazım ki bu kapı büyük kuvvetli olsun. Son olarak önemli bir tavsiyem var size. Bu kapılar sadece bu taraftan tek bir kilitle kapatıldığı takdirde bir güvenlik açığı oluşur. O da ne? Gösterelim. Kapı buradan sağlam ama burada kancası var. Bu kancalar kaldırılarak kapı tekrar açılabilir. Sanki hiç güvenlik önlemi alınmamış gibi olabilir. O yüzden en ideal yangın kapısı emniyet kilidi iki tarafında karşılığını sert bir şekilde girecek şekilde, etli bir şekilde burada bırakarak en az dört tane olacak şekilde emniyet kilitlerinin yapılması. Çilingir Merkezi e, güvenli günler diler. İnşallah bu tür durumlarla karşılaşmazsınız ama önlem almak isterseniz, evinizi güvenli hale getirmek isterseniz aşağıdaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Güvenli günler diliyorum. İyi günler.